Herkese merhaba. Bugün size polikistik over hastalığından bahsetmek istiyorum. Polikistik over, doğurganlığı olumsuz etkileyen, pek çok hastalığın oluşmasına zemin hazırlayan, üreme çağındaki kadınlarda sık görülen hormonal bir bozukluktur. Bu hastalıkta yumurtlama bozukluğu, adet düzensizliği, adet olamama ya da uzun aralıklarla adet olma gibi şikayetler vardır ki bunlar kısırlığın, infertilitenin zeminini hazırlayabilmektedir. Yine ek olarak sivilce, akne, ciltte yağlanma, saç dökülmesi ve tüylenme gibi şikayetler de androjenlerin artmasına bağlı olarak polikistik over hastalarında görülmektedir. Peki polikistik over neden olmaktadır? Şu ana kadar yapılan çalışmalar bunun tam nedenini ortaya koyamamıştır. Ama en büyük bağlantı ailesel geçişte bulunmuştur. Yani annenizde böyle bir bozukluk varsa sizde de böyle bir durumun oluşma ihtimali yüksektir. Peki belirtileri nedir? Bu çoğunluklu olarak düzensiz adet, adet görememe, uzun aralıklı adet ile kendini gösterir. Bunun dışında üreme çağındaki kadınlarda kısırlık, yine kıllanma, sivilcelenme, saç dökülmesi, kilo problemleri, depresif ruh hali, kan basıncı değişikliği ki bu yükselme yönündedir. Rahim içi kalınlıkta artış, bu ileride rahim kanseri için bir risk faktörüdür. Uyku apnesi, horlama, ileri dönemde ise kalp hastalığı, diyabet ve hipertansiyon riskini arttırmaktadır. Peki tanıyı nasıl koymaktayız? 3 kriterimiz vardır. Bunlardan 2 tanesinin pozitif olması tanı almak için yeterlidir. Bunlardan ilki yapılan ultrasonda yumurtalıklarda kolye tarzında çok küçük kistlerle sarılı bir yumurtalığı görmek. 2. Anovülasyon yani yumurtlama bozukluğu. 3. Kronik hiperandrojenizm, kandaki androjen miktarının fazla olması şeklinde söylenebilir. Peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavide hastanın öncelikli şikayetine göre hareket etmek durumunda kalıyoruz. İlk olarak bütün hastalara kesinlikle sağlıklı bir beslenme, karbonhidrattan düşük bir diyet, egzersiz düzenli bir şekilde ve yine ideal kiloda olma, kendi kilosunda olma konusunda ısrarcı oluyoruz diyebilirim. Çünkü bunun bile hani başlı başına yapılması %5-10 oranında kadınların yumurtlamasının normale dönmesini sağlayabilmektedir. Ki bu çok önemli bir orandır. Çocuk isteği olan hastalarda ise basamak tedavileri uygulamaktayız. Dediğim gibi en başta saydığım kilo verme, işte sağlıklı beslenme ve egzersiz programına ek olarak aşılama, işte onun dışında ilaç kullanımı, bir takım ilaçların kullanımı, IVF'e kadar varan yöntemler denenebilmektedir. Adet düzensizliğiyle gelen hastalardaysa düzenleyici ilaçlar kullanmaktayız. Cilt, saç problemi, akne gibi problemlerle gelen hastalarda ise androjenleri yüksekse bunları baskılamaya yönelik anti-androjenik ilaçlar ve bir takım doğum kontrol hapları, düzenleyici ilaçlar kullanmaktayız. Ancak bu kıllanma şikayeti Mevcut ise doğum kontrol hapına ek olarak en az 6 ay 1 yıl süreyle epilasyonu da önermekteyiz. Peki şimdi son olarak dikkat etmemiz gereken şey ne? Bu çok elimizde olan bir durum değil. Ailesel bir durum ve yapısal bir durum. Bu bizde varsa ve bizde sorun yaratıyorsa mutlaka sağlıklı beslenmek, egzersiz yapmak ve ideal kiloda olmak durumundayız. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum.